Anadolu TV ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız efendim. Günün önemli gelişmelerini sizlere aktaracağız. Ben Halime Demir. Ülke genelinde FETÖ ile mücadele sürüyor. Kayseri'de FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan hakkında 7 yıl 6 ay kesinleşmiş hüküm bulunan şahıs yakalandı. İşte detaylar.
Kayseri Jandarma Komutanlığı'nca terör suçlarından aranan şahısların yakalanmasına yönelik yürütülen çalışmalar kapsamında FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan hakkında 7 yıl 6 ay kesinleşmiş hüküm bulunan MM isimli şahıs yakalandı. Kocasinan ilçesinde yakalanarak gözaltına alınan MM isimli şahıs işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. Kayseri Jandarma Komutanlığı'nca yapılan yazılı açıklamada bölgemizde yaşayan vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğinin sağlanmasına yönelik terörle mücadele kapsamında yürütülen operasyonlara azim ve kararlılıkla devam ettirilecektir denildi.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu belediye veznesinden kendisi ve annesine ait evlerin vergisini yatırarak vatandaşlara da vergisini zamanında yatırmaları çağrısında bulundu.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu belediyemizin hizmetlerini aksatmadan devam etmesi için vatandaşların yükümlülüklerini zamanında tam ve eksiksiz yerine getirmeleriyle mümkün olacaktır dedi.
Evet, Melikgazi Belediyesi'nde vergi dönemi olduğu için Mayıs'ın sonuna kadar ilk taksitlerimizi yatırıyoruz. Şimdi Kemal Yetikcan Bey vergi döneminde vergisini yatırıyor. Akabinde ben de hem kendimin hem annemin ev vergisini yatıracağım.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hayırlı olsun. Vergilerden dolayı, vergi yatıran tüm vatandaşlarımızdan dolayı ben kendilerine teşekkür ediyorum. Belediyenin yapmış olduğu işler vergi gelirlerinin büyük bir ölçüde, bir de merkez hükümetten gelen gelirler çerçevesinde tüm hizmetlerimizi yapıyoruz.
Estağfurullah.
Dolayısıyla belediyemize gelip vergi yatıran, internetten ya da şahsen yatıran tüm vatandaşlarımıza Melikgazi ilçem adına teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Estağfurullah.
Talas Belediyesi şehir içi yol çizgi uygulamaları için ergonomik olarak tasarlanan kendinden yürür yol çizgi aracı aldı.
Talas Belediyesi şehir içi yol çizgi uygulamaları için ergonomik olarak tasarlanan kendinden yürür yol çizgisi aracı aldı. Yollarda eksen çizgisi, banket şeridi ve kavşak çizgilerinin boyanmasında kullanılacak araçtan ayrıca küçük olması nedeniyle yaya yollarının boyanmasında da bu özelliğinden yararlanılacak.
Hakan çizgiye. Güzel önünde.
Talas Belediyesi'nde görevli trafik ekipleri bir yandan yeni aracın kullanımıyla ilgili eğitim alırken, diğer yandan da ilçedeki yollarda uygulama yapmaya başladı. Daha önce dışarıdan hizmet alımı yoluyla yapılan yol çizgi çalışmaları bu araçla belediye tarafından daha hızlı ve pratik olarak sürdürülecek. Talas yollarında faaliyet gösterecek yol çizim aracı ilçe yollarının trafik güvenliği ve konforlu ulaşımına katkı sağlayacak.
Kocasinan Belediyesi emlak, çevre temizlik ve ilan reklam vergi ödemelerinin 31 Mayıs Salı günü sona erecek olmasından dolayı vatandaşların vergi ödemelerini rahatlıkla yapabilmesi için çalışma saatlerinde düzenleme yaptı.
Kocasinan Belediyesi emlak, çevre temizlik ve ilan reklam vergilerini ödemek isteyen mükellefler için hafta sonu 28 Mayıs Cumartesi ve 29 Mayıs Pazar günü saat 9'da 17 saatleri arası, hafta içi ise 30-31 Mayıs günü saat 17.30'da 19.30 saatleri arası veznelerin açık olacağını duyurdu.
Şura 500 metre. Depolu zemin asma katlı çünkü bura. Yok, bu doğru.
Vatandaşların işlerini kolaylaştırmak ve daha yaşanabilir bir ilçe sunmak için çalıştıklarını belirten Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, vatandaşlarımıza e-belediye uygulamaları, internetten ödeme, posta çekiyle kredi kartına taksit ödeme gibi kolaylıklar sunuyoruz. İnternet vasıtasıyla vergi ödemeleri hem belediye hem de vatandaşa büyük kolaylık sağlıyor. Ödenen vergileri daha iyi kaliteli hizmetler olarak vatandaşlarımıza sunuyoruz. Yatırılan her kuruş Kocasinan'ın aynı zamanda ülke ekonomisinin büyümesine katkı sunmaktadır. Bu sebeple unutmayalım ki vergiler geleceğimizin teminatı oluşturulmaktadır ifadelerini kullandı.
Erciyes Üniversitesi ile Erciyes Turizm AŞ arasında geçtiğimiz yıl imzalanan zirvede kariyer protokolü bu yıl yeniden imzalandı. Yenilenen protokol kapsamında ERÜ'de dil eğitimi alan öğrencilerin kısmı olarak Erciyes AŞ tarafından çalıştırılabilmelerine devam edilecek.
Erciyes Üniversitesi ile Erciyes Turizm AŞ arasında geçtiğimiz yıl imzalanan zirvede kariyer protokolü bu yıl yeniden imzalandı. Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış, imzalanan protokolle Erciyes Üniversitesi öğrencilerinin Erciyes Kayak Merkezi'ne gelen yabancı turistlere dil konusunda Erciyes AŞ'ye önemli katkı sağlayacaklarına dikkat çekti.
Erciyes AŞ'nin de ihtiyacı olan özellikle yabancı uyruklu turistlerimize, dış kaynak turistlerimize bizim öğrencilerimizin onlara hizmet etmesi, onların dille ilgili özellikle iletişimi sağlaması açısından çok büyük katkı sağlayacağını hem Murat Cahit Cıngı Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız ifade etmişti. Hem de biz de kendi öğrencilerimizin bu bağlamda da kendilerini geliştirmeleri, hem bir iş imkanı bulmaları hem de Erciyes AŞ'ye katkıda bulunmaları açısından üniversite sanayi işbirliği gibi üniversite sektör işbirliği bağlamında protokol imzalayacağız. Daha doğrusu devam ettireceğiz protokolü inşallah.
Erciyes AŞ Yönetim Kurul Başkanı Murat Cahit Cıngı da imza töreninde yaptığı konuşmada protokolün önemine dikkat çekerek üniversite sektör işbirliği kapsamında önemli bir protokole imza attıklarını söyledi.
Burada orada oluşan o potansiyeli ve üniversitemizin Edebiyat Fakültesindeki özellikle kültürel ve linguistik birikimi bir araya getirmek istiyoruz. Bahsettiğiniz gibi üniversite sektör işbirliği içerisinde de önemli bir aslında bu etkileşim getiriyor ve hem bize fayda sağlıyor. Zira gelen yabancı misafirlerimize daha işi iyi bilen, iyi yetişmiş, eğitimli insanların hizmet vermesi, bir taraftan da öğrencilerimizin daha heterojen bir ortamda, farklı kültürlerin buluştuğu bir ortamda tecrübe kazanmaları açısından da onların kariyerlerine fırsat sağlıyor.
Konuşmaların ardından Rektör Mustafa Çalış'la Erciyes AŞ Yönetim Kurul Başkanı Murat Cahit Cıngı protokolü imza attı.
Kocasinan Belediyesi Kayseri Gençlik ve Spor Müdürlüğü ve Türkiye Satranç Federasyonu Kayseri İl Temsilciliği İşbirliği ile düzenlediği İlkokullar Arası Satranç Takım Turnuvası ödül töreniyle son buldu.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, İlkokullar Arası Ödüllü Satranç Takım Turnuvası'nın ilk gününde minik sporcularla bir araya geldi.
Burada dostça, kardeş kardeş, öyle mi? Müsabakalar yapılacak.
Kadir Has Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen turnuvada çocuklarla sohbet edip satranç oynayan Başkan Çolak Bayraktar, çocukların zeka spor turnuvasıyla hem eğlendiğini hem de öğrendiğini belirtti.
Bugün burada Kayseri'mizdeki birçok okulda, Melikgazi'den, Talas'tan, Kocasinan'dan, farklı okullardan gelen minik kardeşlerimizin yapmış oldukları satranç turnuvasıyla inşallah güzel bir etkinlik olacak. Ben bütün çocuklarımıza başarılar diliyorum. Bahtları açık olsun.
İlkokullar arası satranç takım turnuvası ödül töreniyle son buldu. İlkokul öğrencilerinin katıldığı turnuvada B kategori 6-7 yaş, A kategori 8-9 yaş olmak üzere iki kategori yer aldı. Turnuva, dereceye giren öğrencilerin ödüllerinin dağıtılmasıyla program sona erdi.
Günün önemli gelişmelerini sizlere aktardık efendim. Bugünlük ana haber bültenimizin sonuna geldik. Keyifli bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.